İzmir Enternasyonal Fuarı'nın sizce İzmir'in ticari ve kültürel gelişimine olan katkıları nedir?
Zaten fuarda çok fazla kültürel şeyler olduğu için ve e, bu çok uluslararası bir şey. Fuar her yerde biliniyor. İzmir Fuarı ile bilinen bir yer olduğu için. doksan üç yıldır zaten devam eden bir organizasyon olduğu için, e, bu organizasyon da çok uluslararası bir organizasyon olduğu için İzmir'in tanınması ve İzmir'deki e, ticari alanların ve esnafların e, iş yapmasında çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Ticari ve kültürel gelişime olan katkıları e, kültürel olarak e, konserler, tiyatro gösterileri, sanat galerileri, e, ticari olarak da e, tabii global anlamda büyük firmaların e, bir pazar yeri olarak iyi bir e, mecra olduğunu düşünüyorum.
Yani kendini ilk defa tanıtan markalar için çok güzel bir yer aslında.
Sanırım fuarların, kitap fuarlarının yapımında hem İzmir'i tanıtmak hem de aktiviteyi hızlandırmak. Sanırım dıştan da katılımlar oluyor. Bu belediyemiz için ve İzmir halkı için güzel bir gelişme.